Her gün seni yeniden seviyorum. Senin için güneş gibi doğup geceni aydınlatmak için yıldız oluyorum. Göğün maviliğinde kaybolma diye. Her gün seni yeniden seviyorum. Her gün karşına çıkıyorum. Güneşini kaybetme diye. Her an karşındayım. Yanındayım. Gecenin maviliğinde kaybolma diye. Her gün seni yeniden seviyorum. Dünyanın güneşe nasıl ihtiyacı varsa benim de sana öyle ihtiyacım var. Çünkü sen benim güneşim ve yıldızımsın. Her gün seni yeniden seviyorum. Senin mutlu olman için yaşıyorum. Seni sevmek için yaşıyorum. Senin güzelliğinle hayattayım. Çünkü sen benim yaşam kaynağımsın. Seni çok seviyorum.